Sağlık Bakanı. Bir yanda nasıl bir çelişkidir, ne hazin bir tesadüftür ki bir yanda yenidoğan çetesi İstanbul'da yargılanıyor. Bir yanda Sağlık Bakanı gelmiş Plan Bütçe Komisyonu'nda bir yıl boyunca sağlığı nasıl yöneteceğini, hastaneleri nasıl yöneteceğini, yeni doğan ünitelerini nasıl yöneteceğini anlatıyor. Onunla ilgili bütçe istiyor. Milletin parasını kullanmak için milletin vekillerinden yetki almaya gelmiş. O Sağlık Bakanı ki bakan olduğu günden iki bin on altı yılından bakan olduğu güne kadar sekiz yıl boyunca İstanbul'da İl Sağlık Müdürü. Onun döneminde yaşanıyor ne yaşandıysa. İhbar geliyor, dört ay çocuklar ölüyor, bunlar gözlüyor. Sonra geçen sene, pardon bu sene Mart Nisan'da gözaltılar yapılıyor. Ama hastanelerin sahipleri o kadar hatırlı kişiler ki, o kadar bizimkilere yakın kişiler ki, o kadar dokunulmaz kişiler ki o hastanelere çocuklar yatırılmaya devam ediyor. O hastanede buzdağının görünen yüzüne operasyon yapılıyor, Eylül'e kadar duruyorlar. Bu çetenin başındakiler o kadar şımarmışlar ki bu ayrıcalıklı muameleden gidiyor savcıyı te- tehdit ediyor. Bizimkileri salmazsan, bu dosyayı kapamazsan diye tehdit edince savcı beyin canına tak ediyor. Yeni bir operasyon başlatıyor. O operasyon sayesinde öğreniyoruz ki yıllar önce ihbar, aylar önce tutuklama, ihbardan sonra bile çocuk ölümleri ve o hastanelere el kadar bebeleri emanet etmeye devam eden bir sağlık sistemi. İşte o sürecin sağlık müdürü bugün gelmiş, ben Sağlık Bakanıyım diyor. Plan Bütçe Komisyonumuz ona patik gösterdi. Ona zıbın gösterdi. Ona emzik gösterdi. Çocuğunun altına hiç bağlayamadığı zıbınları, hiç giydiremediği patikleri, hiç üstünde yatmadığı küçücük yastıkları gösterdik. Onun ve onun zihniyetinin yarattığı büyük acı. Evlerde o beşikler, o yataklar boş duruyor. O zıbınlar, o yastıklar boş duruyor. on sekiz sene sonra Bir mucize bir çocuğu olmuş. O çocuğu da gitmiş, o çete öldürmüş, o evde o duruyor. Halen daha da bu gelmiş. Plan Bütçe Komisyonu'nda milletin vekillerinin gözünün içine bakıp kendisine bakan muamelesi yapılmasını bekliyor. Arkadaşlarımız onun gözüne baktılar, istifaya çağırdılar. Onun konuşmasında orayı terk ettiler. O istifa edilecek, o hesap verilecek, o güne kadar da kimse bunların yüzüne bakmayacak. Şu kadar ar, onur, namus varsa bakansın ya, soruşturma sürüyor. kırk yedi sanık var, bir tanesi devlet memuru değil. Bir tane kamu görevlisi yok. Niye? Kimi koysa o üstüne işaret edecek. İkinci, üçüncü ifadede beyefendi kabak gibi ortada kalacak. Sağlık müdürüsün sen. Sen kendini savunursun. Efendim biz ne yapalım? Bizi de buraya atadılar. Hastanelerinde yeni doğan ünitelerini çetelere kiraladılar. E sen bu sistemin içinde en önemli çarksın. Sen orada durursan bu yargılama sürmez. Onu orada zaten o yüzden tutuyorlar. Nasıl Soma davasında en sorumluları vermediler ki iş yukarıya doğru gitmesin diye, bunu da orada tutuyorlar. Ama ne olursa olsun bu millet gördü, hepimiz görüyoruz ki bu iktidarın uygulamaları ne yeni doğana, ne çocuğa, narine, ne kadına, surdan atılan kardeşlerimize, ne sokaktaki canlara, ne yoksullara, ne gençlere, hiç kimseye iyi gelmemektedir. Bu iktidarın gitmesi Türkiye'nin yüzünün gülmesinin tek şartıdır, ön şartıdır. Tabii bu dönemki kabine gerçekten, gerçekten evlere şenlik diyeceğiz ama şenlik demek ağlanacak halimize gülmek olur. Bir Milli Eğitim Bakanı var. İsminin başında milli kelimesi olan bir bakanlığı yönetiyor. Çıkmış canını kurtarmak için siyaseten anayasanın ilk dört maddesi değiştirilmemesi gereken ve üzerinde yüzde doksan mütabakat olan ilk dört maddesinden laiklik ilkesine, o dört maddeyle korunan laiklik ilkesine Batman'da elinde mikrofon dümdüz saldırıyor.
Hafta sonu yalanlarla, iftiralarla tarihi eğip bükerek laiklik ilkesi üzerinden Cumhuriyete, kurucu kadrolara, bizzat Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saldırmıştır. Vay efendim, o dönem camiler kapatılmış. Neymiş? Camiler ahıra çevrilmiş. AK Parti'nin yirmi iki yıllık kutuplaşma siyasetinde uydurduğu, kullandığı ne kadar yalan varsa hepsini birden bir cümlede kullanıp aman bir gerginlik çıkarayım, bir kavga çıkarayım, arkam boşaldı, bizimkiler de beni eleştiriyor, arkamı toplatayım, C H P ile karşı durunca bana sahip çıksınlar diye aklınca uyanıklık yapıyor, şeytanlık yapıyor. Bu safsatalara verecek yanıtların hepsi verildi. Verilmeyecek yanıt yok. Bir tek şeyi bilsin, laiklik din düşmanlığıymış da, yok camiler ahır olmuş da. Eğer o anayasayı yapanlar, bu ülkeyi kuranlar, başta Gazi Mustafa Kemal olmasaydı o camilerde şimdi ezan okunmuyordu arkadaş. Ezan okunmuyordu. Bakanlığı döneminde eğitimde fırsat eşitliği yerlerde sürünen, öğrencileri okulda aç bırakan, milli eğitimi vakıf dernekler adı altında tarikatlara yönettiren, onlara peşkeş çeken bir bakanla karşı karşıyayız. Yusuf Tekin, sen öğrencilerin yüzde otuz biri kahvaltı yapmadan okula giden bir Milli Eğitim Bakanısın. Sen öğrencilerin yüzde yirmi beşinin okulda en az bir kez birinin elinde bıçak gördüm dediği bir dönemde Milli Eğitim Bakanısın. Sen öğrencileri kantine gidince tost alamayan, iki günde bir tost alsa ya da bir tostu ortadan ikiye bölüşse yanında ayran içemeyen öğrencilerin Milli Eğitim Bakanısın. Sen okullarda öğrencilere yemek dağıtma sözünü seçimden sonra unutan, yemek dağıtalım dediğimizde biz Türkiye'deki okullarda Öğlen üç kap sıcak yemek verelim, çorba verelim, temiz su verelim dediğimizde o kapıları bize kapatan, inat uğrunda öğrencileri aç bırakan, kötü suya muhtaç bırakan bir Milli Eğitim Bakanısın. Öyle okulları pislik götürürken bütün yaz durup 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 okullar açılınca o pisliği görünce otuz bin eleman almak lazım diye başvuruda bulunup o sırada Cumhuriyet Halk Partililer tuvaletleri, okulları, her yeri temizlemek için el uzatınca kamera olmadan, rozet takmadan gitsin belediyelerimiz ne gerekiyorsa yapsın dediğimizde çocukları hastalığa, pisliğe terk edip inadından o okulları seçilmiş belediye başkanlarına kapatan birisin. Bak, C H P ne ahır yaptı camiyi, ne camiyi kapattı. Köyde cemaat yokken cepheye camileri, ezanı, bayrağı, milleti kurtarmak için giden cephaneler akşam ıslanmasın, cephede tutukluk yapmasın diye camide barındırılan, köyde cemaat yok, hepsi hepsi cephede çarpışırken o camideki barındırılan mühimmata camileri ahır yaptılar diyen, o mühimmatın etrafındaki düşen sağan, düşmüş olan etrafındaki sağından bakıp da oralara, oralara, buraları ahır yaptılar diyen o samanları söyleyen, o samanın üstündeki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün cephesine yetiştirilen mermilerin ne kadar kutsal olduğunu görmeyen, bunun üzerinden bu utanç yalanlarını atana diyorum ki, biz cami mami kapatmadık. Ama cami kapatmanın bir günahı varsa bu senin yaptığın, bu çocukları aç bırakmanın, hasta etmenin bin günahı var, milyon günahı var. O yüzden bu hadsizin, bu hadsizin, bu küstahın, bu söylediği sözlere siyasi zeminde laf yetiştirmek yerine bunun bunu niye yaptığını görmek lazım. Bunun derdi bu tartışmayı başlatayım, Özgür Bey ile Tayyip Bey'in arasında cami polemiği başlatayım, laiklik tartışması başlatayım, ben bu rezilliklerim konuşulmadan kenarda durayım, bakanlığı sürdüreyim. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde, hatta bu AK Parti döneminde ne bakanlar geldi ne bakanlar gitti. AK Parti'ninkilerin içinde çok kötüleri vardı ama bu kadar kötüsü, bu kadar vicdansızı, bu kadar beceriksizi gelmedi arkadaş.
Bir başka hesap. Aynı hesap, aynı taktik. Birazdan söyleyeceğim. Bu ülkede bu iktidar yirmi iki yıl sonra kutuplaştırma siyasetinin ekmeğini yiyemediği bir dönem yaşıyor. Bu ülkede bu milletin milletvekilleri bu iktidar geldiğinde asgari ücretin alım gücüyle sekiz çeyrek altın, yedi çeyrek altın, bugünkü alım gücü üç çeyrek altını seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede pazar pazar kapı kapı anlatıyorlar. En düşük emekli maaşında da aynı hesabı anlatıyorlar. Öğrenci kredisinde de. Asgari ücrete zam talebini her yerde konuşuyorlar. Biz bu ülkenin gerçek sorunlarını ve nasıl çözüleceğini söylerken Tayyip Bey'e şunu söylediler. Şunu söylüyorlar. Değilse yalanlasın. Eğer bir buçuk ay önce, iki ay önce, iki buçuk ay önce anket yaptırdık. Toplumda kutuplaşma düşüyor. C H P seçmenle konuşuyor. C H P polemiğe girmek yerine kavgayı ekmek kavgasına, işsizlik kavgasına, yoksulluk kavgasına döküyor. Çeperler inceldi. Bizim seçmen C H P'nin taahhütlerine, tespitlerine kulak veriyor. Mutlaka gerginlik üretmelisin. Normalleşme denen C H P'nin millete saygılı dilini bitirtmelisin. Bunu onlara sonlandırtmalısın dedi diye. Çıktılar hiç olmayacak zamanda her türlü gerginliği üretmek için alarma geçtiler. Alarma. Sokak röportajı yapan bir hanımefendiyi olmayacak maddeden alıp hapishaneye attılar. Olmayacak hakaretlere başladılar. En nihayetinde teğmenler, silahlı kuvvetlerde Harbiye'den mezun oluyorlar. Deniz Harp Okulu, Kara Harp Okulu ve Hava Harp Okulu. Tarihte ilk kez üçünün de, üçünün de birincisi genç kadın teğmenler. İşte size bir cumhuriyet hikayesi. Başta Hatırlarsak bu meclise dört tane de ittifak ortağı soktular. Kadınlar sahiplendirilmeli sokak köpekleri gibi diyen, kadınların okumasına karşı çıkan, kadınların araba kullanmasını yasaklamayı planlayan, Atatürk'e düşman, vatana düşman, millete düşmanları buraya taşıyanlar, o üç kadının birinci olmasını zaten hazmedemediler. Yetmedi. O teğmenler ki geçen seneye kadar yönergede var. Kılıç çekiyorlar, yemin ediyorlar ve Atatürk'ün askerleriyiz diye bitiriyorlar. Bu törende işte bu törende bu törende sizin gibi Mustafa Kemal'in askerleri izlediler diye teğmenlere ilk önce hiçbir şey olmadı. Bir şey olmadı. Sonra biraz önce söylediğim o Hizbullahçı kafa, o gerici kafa ve onun AK Parti'ye sirayet etmiş çeşitli uzuvları harekete geçtiler. Sekiz gün sonra Tayyip Erdoğan sekiz gün önce elini sıktığı, selamını aldığı, hatrını sorduğu, şakalaştığı, madalyasını taktığı, hediyesini verdiği o birinci teğmen başta olmak üzere, o kadın teğmenimiz başta olmak üzere döndü, hepsine saldırmaya başladı. Sonra soruşturmalar, bir takım haberler, hepsini atalım diyenler, darbeci diyenler, bilmem ne yapanlar. Suç göya emre itaatsizlik, disiplinsizlik, esas karın ağrısı Mustafa Kemal'in askerleri izlemesi. Şimdi bir kez daha soruyorum. Göya Mustafa Kemal'in askerleri izleyince bu darbecilik oluyormuşmuş. yirmi sekiz Şubat oluyormuşmuş. yirmi sekiz Şubat'ta Mustafa Kemal yok arkadaş. Mustafa Kemal on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizden beri buramızda. Yok yirmi sekiz Şubat'ta. Ne? Peki bu teğmenler Mustafa Kemal'in askerleri izlemeyecek de Trikopis'in askerleri mi izleyecekti? Sizin gibi keşke Yunan kazansaydı diyen senin hocan gibi.
O yüzden meseleyi yirmi sekiz Şubat'a yirmi beş yıl, otuz yıl geriye götürmeye çalışanlara diyorum ki bu mesele yirmi sekiz Şubat'lık mesele değildir. Sizin hazımsızlığınız keşke Yunan kazansaydı diyen, Atatürk'ün heykelleri köpek leşi gibi yerde sürüklensin diyen Fesli Deli Kadir'in anlayışına ortaksanız bilelim, yoksa siz de şunu bilin. Mustafa Kemal'in askerlerinden bu millete hiçbir zaman zarar gelmedi, gelmez. Ama on beş Temmuz günü gördük, Fethullah Gülen'in askerleri ne yaptı bu ülkeye? O yüzden on dört yıl önce Balyoz kumpasında biz bu ülkeye kumpas kuruldu derken biz Silivri cezaevinde, Hasdal cezaevinde bugünkü Genelkurmay Başkanı'nın, bugünkü Milli Savunma Bakanı'nın devrelerini, arkadaşlarını, silah arkadaşlarını ziyaret ederken o gün o kumpası kuranlarla ülkeyi bugün yönetenler etle tırnak gibiydiler. Ne istediyse veriyorlardı. Savcıya yetki de veriyordu, zırhlı araç da veriyordu. O da orduyu eziyordu. O günden bugüne bu ordu hem hava kuvvetlerinde, hem deniz kuvvetlerinde, hem kara kuvvetlerinde ne kadar kan kaybettiyse bir mümessili geçen geçtiğimiz haftalarda ölen ve şimdi hesap veren Fethullah Gülen'se diğer mümessili, diğer müsebbibi de bu işin Fethullah Gülen cemaati kadar onların önünü açan, onların yolunu açan, her makamı onlara veren Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunun için AK Parti'nin ve M H P'nin kıymetli seçmenlerine diyorum ki, bulduğunuz her AK Parti yöneticisine, bulabilirseniz meydanda, sokakta AK Parti'nin milletvekillerine, telefonla ulaşabildiğiniz herkese söyleyin. Bu yol yol değil. Bir kez gittik, bu memlekete felaketi yaşattık. Sadece alnı secdeye değiyor diye, ki orada da takiye yapıyordur o. Sadece alnı secdeye değiyor diye bir takım cemaatlerin, tarikatların önünü açıp liyakata değil sadakate bakanlar bu ülkeye felaketi yaşattılar. Onun için Mustafa Kemal'in askerlerine, onun teğmenlerine sahip çıkmak bu milletin askerlik kadar kutsal vatan borcudur, millet borcudur.
Şunu diyorlar, aman bir şey yapın, Milli Savunma Bakanı'yla görüşün. Görüşmediğimizi kim biliyor? Dün yazmış biri, C H P Milli Savunma Bakanı'ndan randevu almalıdır. Yankı Bağcıoğlu, emekli tümamiral, benim genel başkan yardımcım. Üç kez, üç kez, ikisi yüz yüze, bir tanesi telefon üzerinden görüşme yaptı Sayın Yaşar Güler'le. Hepsini atılacak noktadan göya buralara Sayın Yaşar Güler'in ve teğmenlerin atılmasını doğru bulmayanların mücadelesiyle gerilenmişmiş. Mesele o değil. Mesele bütün teğmenleri atmak ya da bir tek teğmeni atmak. Bütün mesele şudur. Oradaki iyi niyeti görmeden, oradaki gençlik heyecanını görmeden, oradaki atanmışlığı, oradaki adanmışlığı görmeden, o ilk günün heyecanından bir darbe yapılanması çıkarmak siyasi hesaptır. Kötü ve siyasi hesaptır. Oradaki çocukların yaşında Yaşar Güler de oldu, bugünkü kuvvet komutanları da oldu. Her teğmen, teğmen rütbesini taktığı gün Genelkurmay Başkanı olmayı hayal eder. Atatürk'ün Atatürk'ün ordusunda Atatürk'ün teğmenlerinin hedefi eninde sonunda bu millete en üst noktalarda hizmet etmektir. O teğmenlik heyecanıyla geçen seneye kadar okunan, bakın bu senede Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı Bordo Berelilerin mezuniyet töreninde okunan, neden? Yönergeyi karada, havada, denizde kaldırmışlar, Bordo Berelilerde unutmuşlar. Okunuyor, o da dinliyor, alkışlıyor. Yemin aynı yemin. Yeminde yanlış bir şey yok. Yemini yapan teğmenlerin hiçbir kötü niyeti yok. Ama bir fırsatçı ordusu var ki Mustafa Kemal'in ordusuna, geçmişte Fethullah Gülen'in ordusunu içine enjekte eden zihniyet şimdi Mustafa Kemal'in teğmenlerini alıp yerine yine hastalıklı hücreler yerleştirmek istiyor. Onun için bu millete şunu hatırlatırım. Bu disiplin kurulu sarıklı amirali aylarca bekletip emekliliğe kaçırtıp bütün haklarını almasına, ceza almadan kurtulmasına sebebiyet veren disiplin kuruludur. Bu disiplin kurulu ne yapıyorsa Recep Tayyip Erdoğan'ın Milli Savunma Bakanı üzerinden ilettiği talimatlarla yapıyordur. O yüzden buradan bir kez daha tüm milletimize sesleniyoruz. Hepinizin evladı var. yirmi üç yaşında, yirmi iki yaşında gencecik çocukların yüz yıldır devamlı yapılan o rütiyele mezun olduğunda en büyük hayali onun kılıç çekmek ve o yemini yapmak. Geçen seneye kadar yapmışlar. Bu senede yapmak istiyor. Öğretmenlerine gidiyor, komutanlarına gidiyor. Biz de yapalım diyor. Efendim yap diyen varmış, yapma diyen varmış, tamamı yalanmış. O çocuklar, komutan diyor ki mikrofondan yapamazsınız, resmi törende yapamazsınız. Bir kenarda bir köşede törenden sonra yapıyorlar. Bunu ihraç etmek bu çocukları, ya okul birincisini, bu okul birinciliği derste iyi olacak, yabancı dilde iyi olacak, sporda iyi olacak, atıcılıkta iyi olacak, disiplinde iyi olacak, her şeyi dört dörtlük olacak ki birinci olacak. Kolay mı yetişti? Kolay mı yetiştirildi? Okul birincisini, en liyakatlisini kendince mülakatta eliyor, mülakatta. O yüzden milletimize diyoruz ki biz bu teğmenlere sahip çıkacağız. Yok attılar. Geçmişte de sahip çıktık. Bundan sonra da sonuna kadar sahip çıkarız. Seneye, iki seneye, üç seneye iktidar olunca böyle haksızlıkla atılan kim varsa onu biz geri alırız. Ama bu arada geçen süre, bu arada geçen süre meslekte onlara çok şey kaybettirir. Devrelerinin çok gerisine düşerler. Yoksa şunu söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan, atma, yapma, kul hakkına girme. Ama girersen günü geldiğinde şu yemin törenini göreceksin. O kararı verenler, o karara sessiz kalanlarla atılan teğmenlere hep beraber kılıç töreni yaptıracağız. Sonra o karara sessiz kalanların hepsini emekliye yollayacağız.